Kaç sezondur bu filmi bekliyorum ya. Sonunda başladı. Ay, bütün sezonu bu akşam bitiririm ben. Evet evet, sonunda ya. Ay çok güzel, bayılıyorum bu filme. Zombiler falan bir başka ya. Acaba gerçekten zombiler var mı ki? Neyse dur dur. Sessiz olayım da izleyeyim artık. Ay baksana adamlara. Ne kadar güzel kapışıyorlar.
Kızım Nazlı neredesin?
Efendim anneciğim?
Kızım saat kaç oldu? Hadi hadi yatmaya artık.
Anne şu an yatamam anne. Kaç sezondur beklediğim film var. Lütfen lütfen. Daha sonra anne lütfen. Şu an yatamam.
Olmaz Nazlı olmaz. Hadi kızım yarın okulun var. Bak şimdi yatmazsan yarın kalkamazsın. Hadi Nazlı hadi. Hadi kızım.
Tamam anne tamam, 5 dakika daha. 5 dakika daha izleyeyim gideceğim. Hadi iyi geceler sana.
Tamam kızım bak 5 dakika tamam mı? Bak 5 dakika sonra uykuya gidiyorsun. Hadi iyi geceler sana. Bak 5 dakikadan fazla sürmesin Nazlı. Duydun mu beni? Hadi iyi geceler.
Oo anne imkansız ya. Bütün sezonu bitirmeden uyuyamam ben ya. Ne 5 dakikası. Oo bu filmi bugün bitirmem lazım. Piş, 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 piş.
Nazlı, Nazlı burada mı uyuyakaldın kızım ya? Ben sana dün demedim mi ama odana git diye. Bana 5 dakika dedin ama odana gitmedin değil mi? Ah Nazlı ah.
Efendim efendim. Ay ben burada uyuya mı kalmışım? Of ya of, nasıl olur bu ya? Ay.
Hadi hadi kalk da okula geç kalacaksın. Şu üstünü başını da değiştir bak. Her yerin patlamış mısır olmuş kızım ya. Odaya da giyecek bir şeyimiz kalmadı. Ne giyeceksin sen? Her şey kirli de ben yıkayamadım onları. Ah ah Nazlı hadi kalk kalk.
Ne her şey kirli değil mi? Of anne ya, ben ne giyeceğim şimdi? Of okula da geç kaldım. Ne bulacağım da giyeceğim ben şimdi? Of anne ya. Neyse gideyim bakalım yukarıda neler var giyin dolabında. Buralarda da kıyafetlerim yok. Of of ne giyeceğim ben şimdi? Buralarda da bir şey yok. Of ya, gidip bu kirli dolabından mı bulacağım ben şimdi bir şeyler? Ne giysem ki? Ay bunların hepsi kirli, kokmuş da. Of ne giysem ki ben? Neyse şu ilk bulduğum şeyleri giyeyim bari. Bunlar temiz gibi duruyor. Aynen aynen bunları giyeyim. Üstüme ne bulduysam geçireyim yoksa geç kalacağım. Ay ilk dersi zaten kaçırdım bile. Of ya of kızım ya. Bütün sezon film izleyeceğim diye şu an geç kaldım. Bakayım oldu galiba üstümdekiler. Aynen aynen bak en azından temiz kokuyorlar. Acele edeyim acele. En azından ikinci derse yetişeyim. Bu kıyafetler de nereden tanıdık geliyor ama neyse.
Hadi Nazlı hadi acele et geç kalacaksın hadi kızım.
Hadi anneciğim ben çıktım, görüşürüz. Hadi bay bay. Ay ilk derse yetişeyim yeter bana. Diyeceğim de ilk dersi kaçırdım ki bari ikinciye yetişeyim.
Oo Nazlı diyorum da ben geç kalacağım. Ay acele etmem lazım. Gideyim de üstümdekileri değiştireyim. Ben ne giyeceğim şimdi? Aa ben buraya kıyafetlerimi ayırmıştım. Ya nerede şimdi bu kıyafetler? Sadece temiz o kıyafetler vardı. Ah be neyse. Şu ilk bulduklarımı giyeyim bari. Nerede bu kıyafetler? Nereye koydum ben bunları ya? Neyse bunlar oldu işte. En temiz bunlar var herhalde. Heh, güzel oldum. Hadi gideyim de bir an önce toplantıya yetişmem lazım. Oo daha markete uğrayacağım ben. Marketten ne alacaktım ben? Bizim kıza pizza falan alacağım. Tamam tamam. Oradan da toplantıya geçerim. Oldu bitti işte. Hadi kızım hadi acele et artık yoksa toplantıyı kaçıracaksın.
Oo yetiştim yetiştim. Vallahi birinci derse geç kaldım zannettim ama yetiştim tam vaktinde. Oo kimse gelmemiş bile. Günaydın.
Günaydın Nazlı, günaydın. Ne yapıyorsun? Aa Nazlı, bu halin ne böyle? Bu ne? Niye annenin kıyafetlerini giydin? Böyle anne gibi görünüyorsun aynı.
Ne, anne gibi mi görünüyorum? Ay çıkarken hiç aynaya da bakmadım. Ya bizim bütün kıyafetler kirliydi. Üstüme ne geçirdiysem onları giydim geldim. Çok mu kötü görünüyorum? Anne gibi mi? Ay annemin kıyafetlerini mi giydim ki ben?
Bir şey diyeyim mi? Çok komik görünüyorsun ya. Altın böyle yaşlı, böyle olgun kadınlar gibi. Kafan böyle çocuk gibi. Ay çok komik ya. Benim çok komiğime gitti. Ya kızım nasıl karıştırdın ya? <laughs> Ay çok tuhaf görünüyorsun. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bence sen rezil olursun ha bugün. Bence git şu üstündekileri değiştir. Çok tuhaf görünüyorsun.
Ya niye dalga geçiyorsun benimle? Bir yanlışlık yaptım işte, gülmesene. O kadar mı tuhaf ya? Ya gülme diyorum sana. Kiraz. Of Kiraz ya. Annemin yanına mı gitsem acaba? En azından bari dışarıdan AVM'den bana bir şeyler alır. Ya da bilmiyorum, onunla kıyafetlerimi mi değiştirsem? Of ne yapacağım ben şimdi?
Bence de git, bence de. Vallahi bütün sınıfa rezil olursun. O yetmez gibi bir de okula rezil olursun. Çabuk git değiştir bunları.
Tamam tamam. O zaman ben hemen gidiyorum. Of of. Ne yapacağım ben şimdi? Annemin iş yeri neredeydi ya? Annemin iş yerine mi gitsem ki? Yani annem nerededir? İş yerindedir. Dur oraya gideyim.
Saat kaç oldu ki ya? Dur saate bakayım da. Tamam. Yarım saatim vardı. Aynen. Toplantıya yetişirim. Hemen şuradan bizim kıza pizza falan alayım da akşam onları pişiririm. Evet. Daha sonra da toplantıya yetişirim. Nerede bu market arabası bakayım? Ay bunları da nereye götürmüşler daha ya? Heh, buldum. Hadi gel bakalım. Evet şuradan pizza alayım. Birkaç çikolata alayım. Tamam işte bizim kıza yeter. Merhaba, kolay gelsin. Ben bunları alabilir miyim? Merhaba ufaklık. Senin bu saatte burada ne işin var? Neden okulda değilsin? Polise haber vereyim mi şimdi? Bize çünkü uyarı yaptılar. Bu saatte burada öğrenci falan görürseniz polise haber verin diye. Neden okulda değilsin sen? <laughs> Alemsiz hanımefendi. Ben öğrenci falan değilim ki. Tamam yaşımı küçük gösterdiğini biliyordum da bu kadar değil yani. <laughs> Teşekkür ederim, genç gösterdiğimi biliyordum. Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun? Ne genç göstermesi? Sen çocuk değil misin? Öğrenci değil misin? Bu kıyafetin, bu kılık kıyafetin ne böyle? Bir de gitmişsin toka falan takmışsın. Aa yaşından başından utan bir de. Bu ne böyle, çocuk gibi falan mı giyindiniz hanımefendi madem büyüksünüz? Ya da öğrenciyseniz öğrenciliğinizi bilin. Anlamadım şu an, çözemedim sizi. Ne? Çocuk gibi mi? Hayır olamaz. Ya benim bütün kıyafetlerim kirliydi. Dolapta ne bulduysam onları geçirmişim üstüme. Ay bizim kız... Ay inanmıyorum ya. Bizim kızın kıyafetlerini giymişim. Aynaya bakmadan çıktım. İnanamıyorum kendime ya. Ay Nazlı o zaman benim kıyafetlerimi giydi. Of Nazlı of. Neyse şu alışveriş poşetlerini alayım da gideyim hemen. Nazlı'nın okuluna mı uğrasam ki bir? Evet en iyisi onun okuluna uğrayayım. Of Nazlı of ya. Ben diyorum zaten kıyafetlerimi ayırmıştım. Demek ki o giydi. İnanmıyorum sana Nazlı ya. Bunu da mı yaptın bana?
Evet annemin iş yeri burasıydı. Bakalım burada bir yerde çalışıyordu. Alt katta mı çalışıyordu, üst katta mı çalışıyordu ya? Neyse bir gideyim de birilerine sorarım artık.
Merhaba, merhaba hanımefendi. Merhaba.
Merhaba Yasemin, nerede kaldın sen? Hadi hadi, üst katta toplantı seni bekliyor. Herkes seni bekliyor. Baksana 15 dakika geciktin. Hadi hadi acele edelim de toplantıya yetişelim. Yoksa büyük patron kızmak üzere. Hadi kızım hadi. Bir de öyle bana bakıyorsun. Hadi takip et beni. Koş koş koş.
Ne toplantısı ya? Ben Yasemin değilim ki. Of, herkes beni o zannediyor ya. Kıyafetlerden ötürü anlamadım ki.
Merhabalar efendim. Yasemin Hanım da geldi. Toplantıya başlayabiliriz. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz toplantıya hoş geldiniz. Şimdi toplantıya başlayabiliriz. Herkes buradaysa. Evet arkadaşlar, bugünün toplantı konusu 2022 kar ve zararların konusu. İşte 2022'de ne kar etmişiz, ne zarar etmişiz, maliyet tabloları falan, bunları görmek istiyorum. Evet, analizler tamamsa hepinizden tek tek analizleri toplayıp incelemek istiyorum. Tablolar tamam mı? Siz ne yaptınız Kemal Bey? Bütün verileri falan hazırladınız değil mi?
Of ya, bu nasıl toplantı böyle? Ben ne yapacağım şimdi? Peki bana sorarlarsa? Ben ne bilirim kar zarar. Of of anne ya. Niye yıkamadın ki o kıyafetleri? Yıkasaydın böyle olmayacaktı şimdi. Herkes seni ben zannediyor. Ne yapacağım ben? Nasıl kurtulacağım buradan? Bir an önce annemi bulmam gerekiyor. Ay, uykumu getirdi bu toplantıda ya. Of, gözlerim kapanıyor resmen. Ne zaman bitecek ki bu toplantı? Hadi bitse de gitsem artık. Piş, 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 piş. Piş, piş.
Yağmur Hanım, Yağmur Hanım. Siz ne yaptınız tabloları? Yağmur Hanım, duyuyor musunuz bizi? Yağmur Hanım, duyuyor musunuz bizi? Kızım çağırsana şunu. Uyudu mu, ne yaptı o ya öyle?
Ne? Efendim efendim. Bana mı sordunuz? Ne cevaplayacağım ben?
Yağmur Hanım, toplantının ortasında uyumak nedir? Bu ne ciddiyetsizlik? Çıkar mısınız? Odayı lütfen terk edin.
Hayır olamaz. Ne yaptım ben ya? Of of, annem beni öldürecek kesin. Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Annemi nereden bulacağım ben? Okula mı gitsem ki? Kesin okulda. Of anne ya. Bittim ben, bittim. Olanları duyarsa bittim.
Kızım hadi hadi koş. Hadi kızım. Ders başladı, sen şimdi mi geliyorsun ya? Ne bu halin? Nereden geliyorsun sen? Niye derste değilsin? Ne işin var senin burada? Sana diyorum kızım, sana sana. Niye derse girmedin sen? Müdür hanım, ben öğrenci değilim. Ben veliyim. Kızımı arıyorum ben. Kızım Nazlı'yı arıyorum. 4A sınıfında olacak. Onun için gelmiştim. Ne diyorsun kızım sen ya? Veli olsan bu kıyafetleri mi giyerdin? Şu haline bak sen. Yürü yürü müdür odasına, yürü, takip et beni. Velini çağırayım da görsen şimdi. Bu ne hal böyle ya? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yürü. Sana bir ceza veririm de gör bakalım. Ama ben gerçekten öğrenci değilim. Lütfen dinleyin beni. Ben. Of kızım ya. Nazlı neredesin ya? Tamam tamam geliyorum. Of kızım ya. Nedir bu başıma gelenler? Bekleyin bekleyin geliyorum.
Şimdi annem nerede acaba ya? Okula mı geldi ki? Yani burada bir yerlerde olması gerekiyor. Umarım okula gelmiştir. Bakayım buralarda. Kimse yok okulda. Of anne, neredesin ya?
Hiçbir yerde kimse yok. Nerede ki bunlar? Şimdi ders neydi ya? Laboratuvarda falan olmaları gerekiyor mu acaba? Şu yukarıya falan bakayım. Burada da kimse yok. Buralarda boş. Of of. Buralarda da yok. Nerede ki bu annem ya? Nereye gittin anne ya? Acaba müdürün odasına gidip annemi mi aratsam ki? En mantıklısı o. Aynen aynen, en mantıklısı o. Gidip de müdürün odasına bakayım ya. Of anne of, neredesin acaba ya? Of of. Rezil oldum herkese bugün ya. O değil, annemin işini de mahvettim. Anne! Anne sen buradasın. Anne ben de seni her yerde arıyorum anne.
Kızım Nazlı sonunda. Sonunda Nazlı. Ben de seni aramak için buralara geldim. Of Nazlı of. Neler geldi başıma neler. Ama siz öğrenci değilsiniz. E peki neden böyle giyindiniz? Kusura bakmayın hanımefendi, ben sizi öğrenci zannettim siz böyle giyindiğiniz için. Gerçekten kusura bakmayın. Yok yok müdür hanım, önemli değil. Siz kusura bakmayın. Ya biz evde kıyafetleri yıkamadık da son bu kıyafetler kalmış. Nazlı benim kıyafetleri giyince de mecbur ben de onun kıyafetlerini giymek zorunda kaldım. Zaten bugün herkese rezil oldum ya. Herkes beni küçük kız zannetti. Of of. Hadi Nazlı hadi yukarı çıkalım da şu kıyafetleri değiştirelim artık. Yeterince rezil oldum. Daha da rezil olmak istemiyorum.
Sorma anne sorma. Herkes beni yetişkin kız zannetti ya. Anlatamam sana. Hadi gidelim de şu üstümüzdekilerden kurtulalım artık.
Aynen kızım aynen. Hadi gidelim de şu üstümüzdekilerden kurtulalım.
Nerede şu lavabo üst katta anne, orada değiştirebiliriz. Ay rezil oldum herkese ya. Mahvoldum bugün. Artık üstümüzü başımızı değiştirelim. Ne olur bana kıyafetlerimi geri ver.
Al kızım al. Al kıyafetlerin senin olsun. Ne olur bana kıyafetlerimi ver.
Ay o değil de sadece bir arkadaşım gördü. Yoksa bugün bütün okula rezil oluyordum anne. Oh be. Sonunda, sonunda kıyafetlerime kavuştum. Ay çok mutluyum.
Sonunda sonunda ben de. O değil de ben toplantıya geç kaldım. Benim bir an önce toplantıya gitmem lazım. Dur bakayım şöyle. Ay sonunda normale dönmüşüm. Oh be. Ay benim bir an önce toplantıya yetişmem gerekiyor.
Anne ben bugün senin iş yerine gittim de biraz ortalığı karıştırmış, mahvetmiş olabilirim. Özür dilerim anne, özür dilerim. Herkes beni sen zannetti. Ben de toplantının ortasında uyuyakaldım. Ama ne bilirdim ki böyle olacağını. Gerçekten özür dilerim anneciğim. Ben böyle olsun istemedim. Gerçekten bilerek yapmadım yani. Ben seni arıyordum. Onlar da beni sen zannedince böyle oldu. Özür dilerim anneciğim. Gerçekten özür dilerim.
Ne? Ne yaptın sen Nazlı? Ne? Olamaz bu. Ya inanmıyorum sana Nazlı ya. Mahvoldum. Benim bir an önce yetişmem gerekiyor. Eyvah yandım ben.
Ben ne yapayım anne ya? Ben ne yapabilirim ki? Senin yüzünden oldu her şey. Kıyafetleri yıkasaydın böyle olmazdı. Kusura bakma anneciğim. Neyse ben artık derse gideyim. Geç kaldım yeterince. Ay neredeyse okula rezil oluyordum. Neyse neyse. Herkes teneffüste galiba, kimse yok. Gideyim de sırama oturayım artık.
Evet arkadaşlar, Roblox Arzuke kanalımız. Artık bu kanala da her gün videolar atmaya başlayacağız. Yeni hikayelerden haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.